Yar kalbime yan bir aşkın var, keşke bunu bilseydin. Gönlüme sözün geçmiyor inan, halimi bir gör.
Çok iyiyim.
Süper.
Allah'ım nazarlardan esirgesin Yüce Rabbim.
Amin, amin inşallah. Ne kadar çok sevenin var. Allah eksikliklerini vermesin.
Allah hepsinden razı olsun. Eksikliklerini vermesin.
Twitter'da ve işte Face sayfamız olsun sürekli reklamları yaptıkça intizar dediğimiz an aman ya Rabbi böyle bir sevgi yok ve sürekli istek, sürekli işte abla şunu da okur mu, bunu da okur mu?
Ay canım benim. Ay canım benim.
Ben dedim ki ben elçiye zeval olmaz, rica ederim.
Yavrum benim. Tüm kalbimle tabii ki okurum.
Tabii ki olursa olur. Ne mutlu.
Okurum tabii.
Şimdi aslında biliyorum o konuların çok böyle konuşulması hani çok hoş değildir. En azından bilmiyorum ama benim düşüncem de öyledir. Ama yakın zamanda yanılmıyorsam bir hac durumumuz oldu değil mi?
Evet.
Mesela ben onu duyduğum zaman Allah'ım böyle tüylerim ürperdi ve dedim ki Allah'ım bize de nasip et inşallah.
Yüce Rabbim sana da nasip kısmet etsin. Hakikatiyle, taklidiyle değil, hakikatiyle.
Kesinlikle o çok önemli. Zaten taklite olmasını da Allah nasip etmesin istemem.
Evet.
Nasıl bir duygu? Hani hacca gitmeden önce intizar, hacca gittikten sonraki intizar arasında bir değişik, ya tabii ki çok büyük değişiklikler oldu ama ben onları öğrenmek istiyorum. Çok kısa.
Hala nefsimle çok büyük savaştayım. Hala başımı alıp aşağı yukarı 2-3 günde bir ben bir Mekke'ye gitmeliyim diyorum ama çünkü hani dağ başında derviş olmak kolaymış da şehre inince çok acayip şeytanlıklar var. <laughs> Yani İnsanoğlu o frekansı, o boyuta çok inmek istemiyorum ama zaman zaman işte bulaşıyor yani virüs gibi.
Kesinlikle öyle.
Bir bakıyorum kendimi içinde, aman Allah'ım bir dakika bir dakika, tövbeler tövbesi diyorum benim hani bir saniye bir kendine farkındalığım arttı. Yani onu söyleyeyim, farkındalığım arttı.
Ki evet, evet.
Her insana aynı nazarla bakmaya çalışıyorum. Böyle bir şey oluştu. Her şey takdir ilahi ama benim istememle olacak şeyler değil bunlar.
Öyle tabii ki.
Yani
Hidayet veriyor zaten, öyle de başlıyor.
hiçbir şeyi ayırt etmeden sevmeye başladım. Eskiden herkesi sevemeyebilirdim. Hani saygım sonsuzdu ama bağrıma basamayabilirdim.
Evet oluyor yani çünkü biz onu yaşıyoruz, sevemiyoruz yani herkes sevilmiyor ama
Sanırım Hazreti Ömer'in bir lafı var. Kalpleri birbirine ısındıran yaradandır diyor. Eğer kalbiniz birine ısınmıyorsa uzak durun. Çünkü başlar gıybet, dedikodu, o zaman da günaha giriyorsun. Gerek yok.
ah, ah o gıybet.
Ben birine ısınmadığımda ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın özü. Hemen uzak kalıyorum ki dedikodu olmasın hani.
Uzak kalıyorsun.
Kalbimi kirletmeyeyim, nefsim arızaya bağlamasın.
Evet, bir de bizim piyasada biliyorsun ki dedikodu ve gıybet maşallah almış başını gidiyor.
İşte bu da bizim hayatımızın şeytanlıkları yani. İçimizi bir arındırırsak aslında her şeyin Doğrusunu yine Allah bilir tabii de bizde sonsuz ve sınırsız bir kainatın bir insan bedenindeki sırrı çözebilsek, insan kendi içindeki sırrı çözebilse o zaman birçok şeye vakıf olacağız.
Evet.
Şifre şu: tamamen sevmek.
Şifre
Sevmek.
her şey sevgiden geçiyor.
Yani binanızdan çıktınız mı?
Kesinlikle.
Bu fark etmez. Gecekondu olur, rezidans olur, villa olur, ne olursa olsun, samanlık olur, seyranlık olur. Çıktığınız anda siz kapıdan, bir çiçekten, bir ağaçtan, bir topraktan, bir böcekten, bir sinekten, yılandan, çıyandan dahi herkese bir selamınızı, sabahınızı verin yani. Sevgiyle bakın. Mümkün mertebe ezmeyin, üzmeyin, incitmeyin.
Öyle değil mi?
Budur ya hayat.
İnsan ayrımı gözetmeden sevmek gerekiyor.
Yoksa
Şifre burada.
bunu yıllarca çok duyduk, çok söylediler de yani hakikatiyle bunu yapmak nasip olsun inşallah.
Amin inşallah, çok zor. Peki şimdi tabii ki müzik işindeyiz, şarkı söylüyoruz, bu işin içerisindeyiz. Şu an daha çok zor gelmeye başlamadı mı?
Yapacak bir şey. Tabii zorlaştı. Bir gün hacdan geldikten sonra çok kıymetli Cerrahpaşa'da Cerrahpaşa Camii'nin imamı var. Çok eski bir dostum, çok kıymetli bir insan. Hasan abi dedim ya, bu hacdan geldikten sonra acayip böyle saçma sapan şeyler oluyor dedi. Dedi kızım dedi, siz gidip Mevlana olmak istiyorsunuz. <laughs> Gidip dedi <laughs> hani yani evliya olmak istiyorsunuz orada dualarınızı. Bunlar da kolay iş değil. Tabii ki bir sürü sınavlardan geçeceksiniz dedi.
Evet, kesinlikle sınav.
Öyle.
Hayırlısı Allah'ım bizlere de nasip et inşallah.
İyiyiz ya, iyiyiz.
Ne diyelim, ne güzel.
Sağlık, sıhhat, huzur diliyorum ya. İyiyiz ya, gerçekten iyi.
Amin, ne güzel, ne güzel. Yeni albüm çıkalı
Çıktı Mart'ın,
daha çok yeni.
evet yeni. İşte bazı dönemlere denk geldi. Tam albümü tanıtamadık.
İlk çıkış Sen Yarım, Yarim İdun.
Sen Yarim İdun'u ben daha önce okumuştum. Bak okuruz. Arkadaşlar canlı okur muyuz onu?
Oh süper, süper, süper. <laughs> Okuruz.
Sonra Özcan'la Fahriye sinemada okudular. Ama biz dedik ki hani madem onlar sinema filmi yapacak biz çıkarmayalım hani albüm olarak.
Evet. Hı hı.
Hani birimize saygımız, seviyorum çünkü Özcan'ı.
Peki, ilk Yasemin Hanım mı? Yasemin Yıldız söz müzik.
Söz müzik Yasemin'in, Allah onun da işini gücünü rast getirsin.
Amin, amin inşallah.
Yeni işte jenerasyonda çok güzel şarkılar yapacağına inanıyorum.
İnşallah gerçekten çok güzel bir şarkı yapmış.
İnanıyorum yani.
Hatta ben şaşırdım yani dedim ki İntizar albümünde kesinlikle İntizar şarkısıyla çıkılırdı ama hani bu sefer Sen Yarım İdun hakikaten çok etkilemiş seni.
Evet. Sevdim ya. Sevdim evet, sevdim. <laughs> Sevdim evet, şarkıyı sevdim.
Şuradan vurmuş şarkı. Bu sohbetin üzerine de o şarkı güzel gider.
Okuyalım mı? La alayım.
Teşekkür ederiz efendim.
Böyle pet şişe var mı su? Ağzı kapalı su.
Tabii tabii hemen.
Sen yarim midun, Sevdalim miydin? Söz vermiştik ölümüne, ay sen benim idin. Alnımıza ay yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık biz sözümüzü. Bedduam olsun beni hiç unutmayasın. Ölene kadar sevdim yarsız kalmasın. Unutamam artık seni, hep severim. Senin için, ay senin için ben öleyim. Sen benim idin, sevdalim idin. Söz vermiştik ölümüne, sen yarim idin. Kader böyle ayırdı yar yollarımızı. Ne yapalım kuramadık yar yuvamızı. Görüyorum bu aşk seni beni de yakar. Ayrı düştük sen onunla yar sonsuza kadar. O güzel gözlerine yar doyamayırım. Artık yeter senin için ağlamayırım. Artık yeter senin için ağlamayırım.
Artık yeter, yeter, yeter. Senin için ağlamayırım. Teşekkürler. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ağzına, yüreğine sağlık.
Vallahi.
Aha, ben böyle bir dağıldım mı daha toparlayamıyorum.
Hadi sen de söyle, beraber okuyalım.
Ne söyleyelim? Devam edelim diyorsun başlamışken.
Hı. Ne istiyorsan ya da konuşalım ya.
Ben mesela konuşalım mı?
Konuş, şarkı ne istiyorsan.
Konuşalım. Konuşalım bence.
Bu arada çok çok böyle farklı bir güzellik gelmiş sana. Ha. Allah nazarlardan esirgesin.
Ay evet.
Saçının rengini çok beğendim.
Amin. Müjdat Küpçü. Teşekkür ediyorum Müjdat Aman.
Müjdat'ı zaten böyle arada bir kapacağım ben. Çok beğendim onu hakikaten. Saçın rengini çok beğendim.
Hakikaten
Ekibini çok beğendim.
ekibim çok iyidir. Allah eksikliklerini vermesin.
Amin. Allah nazarlardan esirgesin.
Stylingim Bener Hamamcı. Saç makyaj aynı zamanda klip yönetmenim.
Kıyafetlerini onlar evet, tamam.
Tabii stylingimiz var Bener Hamamcı.
Çok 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 beğendim.
Ela'mız var zaten, her şeyim, menajerim, sağ kolum, sol kolum falan öyle. <laughs> Her şeyim onlar benim.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Ekibim iyi ki varlar. Amin cümlemizde inşallah. Şimdi burada yazılan bir hikaye var. Bu ilk Ferdi Tayfur'a kadar giden bir hikaye var.
Çok konuştuk onu yıllarca.
Doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyorum ama ben ilk duydum hani burada işte
Nedir? Yine ne diyorlar? İnşallah doğrudur.
neler demiyorlar ki <laughs> diye başlarmış.
<laughs>
Biraz zorlama mı olmuş hani zorla böyle radyocu arkadaşlar ne olur Sibel Can konser.
Evet evet, zorlar tabii.
İstemiyor muydun albüm yapmak?
Yok, hayır.
Niye?
Ben tamamen hukukçu olacaktım.
Ay ben de polis olacaktım ama işte kısmet.
Vallahi. Ha, nasip. O zaman üniversitede öğretmenlik okuyorum. Edebiyat öğretmenliği.
Hı hı.
Yani öğretmenlik okuyorum. Branş olarak edebiyatı seçeceğim. Kesin kararlıyım yani. Türk Dili Edebiyatı. İşte İzmir'de Menemen'de Sibel Can konser yapıyor. Konser veriyor ve ben onu çok seviyorum, çok beğeniyorum.
Evet ben de öyle.
Yani öyle böyle beğenmiyorum onu. Radyocu arkadaşlarım var. Yani radyo sahipleri İzmir'de, Ege bölgesinde.
Hı hı.
Bir de Türkiye yani Radyocular Derneği Başkanı aynı zamanda.
Evet
Biraz zorladılar beni. Hadi çık sahneye, çık sahneye. Ben de mahcup, utangaç zaten zaman zaman o halimi hala atamadım galiba.
ben de öyleyim.
He. Ama o zaman da ne oluyor biliyor musun?
Ben de öyleyim.
Bizim o utangaçlığımızı soğukluk diye alıyorlar ekrandan.
Evet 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 maalesef aslında
Halbuki ya demiyorlar ki bu insanlar edepli. <laughs> Hani
<laughs> Doğru. O ayrı bir boyutu.
Tövbe haşa ya. Neyse işte alem kullem bir baktım ben kendimi sahnede buldum. Aa, şarkı söylüyorum, Sibel Can'ın orkestrası, aman Allah'ım böyle bir rüya, bir bulut, binlerce kişi falan.
Rüya gibi.
Sevgili Ahmet Selçuk İlkan o videoyu alıyor, Ferdi abiye getiriyor. Sonra beni yine o radyocu arkadaşımızın kardeşi getirdi İstanbul'a. Ve ben hala yolda da istemiyorum ama. Bak diyorum abi geleceğim ama ben istemiyorum ha diyorum.
Allah Allah.
İstemiyorum diyorum yani.
Başka birisi olsa yani değil mi? Böyle Sibel Can, işte çıkacağım sahneye, şarkı okuyacağım. İşte hedef başka olunca, istek başka olunca
Çok idealist bir öğretmen olmayı düşünüyordum ya da hukukçu. Ondan belki de. Ama nasip kısmet yani.
belki de.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Öyle başladı yani.
Öyle başladı. Sonra da Ferdi Tayfur'la ilk albüm, ilk çalışma.
Ferdi Tayfur, Erol Köse, Allah nefesini kese. Ondan sonra <laughs> devam ettik. Boğaziçi Müzik. Şimdi de kendi prodüktörlüğümü yaptım. Dağıtımı da Özdemir Plak'a verdim.
Süper.
Aha.
Özdemir Plak hemşerilerim yanılmıyorsam Sivaslılar.
Evet, evet, evet. Senin hemşerilerin çok da kıymetli dostları edindik.
Selam olsun.
Yani beraber dost olduk.
Ne güzel, ne güzel. Allah bozmasın.
Amin.
Hayırlısı olsun ama içinde bir şey kaldı değil mi? Böyle hukukçu olamamak, olmamak.
Çok ilgileniyorum bu toplum işleriyle. Bazen her şey umurumda oluyor benim. Çok da gereksiz yani. <laughs>
Üflediler söndüm.
Ha bak, eşlik ederim.
Evet. Üflediler söndüm. Karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm. Karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Bak içime gör beni, tut Elimden, yak beni istemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime, gör beni, tut elimden, yak beni istemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Aklım nasıl şaşkın, sevdan deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın.
Aklım nasıl şaşkın, sevdan deli taşkın. Sen görmesin ama narındayım ben aşkın.
Bak içime, gör beni, tut elimden, yak beni istemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Bak işime, gör beni, tut elimden, yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Bak içime, gör beni, tut elimden,
Yok beni
istemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Teşekkür ederim.
Vallahi bravo.
Teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben çok hakim değilim bu şarkıya ama çok sevdiğim bir şarkı.
Gerçekten ben de çok seviyorum.
Vallahi çok sevdiğim bir şarkı.
Twitter'da da şu an Twitter'ımız durmuyor. Sürekli mesaj alıyoruz. Birazdan onlara da yer vereceğim ama.
Ben bu sosyal medyayı bir türlü şey yapamadım ya.
Çok içinde değilsin değil mi? Yer almıyorsun çok fazla.
Yok değilim. Yani bir tane var. O da benim böyle işte hani böyle şey muhabbetlerim hani daha ilahi boyutlar vesaire.
Böyle.
<laughs> Hani farklı farklı.
Anladım, anladım. Olsun ama sonuçta İntizar Official olarak varsın Twitter.
Tabii var, var tabii, tabii, tabii.
Her yerde varız.
Hepsiyle ilgileniyorum.
Ama sen çok fazla içerisinde değilsin. Tabii ilgilenenlerimiz var.
İlgileniyorum ama takip ediyorum, bakıyorum, okuyorum.
Ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Bir İntizar şarkısı daha dinleyelim mi albümden?
Bir slow okuyayım değil mi? Hadi.
İçinden ne geliyorsa.
İçimden benim bu son albümde böyle çok içimi yakarak yazdığım bir şarkı var.
Of, o zaman onu dinleyelim.
Hadi onu okuyayım.
Hadi bakalım. Alkışları unutuyoruz.
Bu nasıl bir yolculuk, yolcu sen, giden sen, kalan sen. Bu nasıl bir yangındır, yakan sen, yanan sen, külü ben. Bu nasıl bir ayrılık, hep sen, her yer sen, yine sen. Bütün doğum günlerini kutluyorum seni görmeden. Söyle kimi deliye çevirdi gözlerin, şimdi kime tatlı sözler söyler dilin, şimdi kimin belinde o ellerin? Ne bileyim bugün geçtin içimden. Şimdi sende mi sıra, sende mi? Sen de birkaç yıl al şu ömrümden. Çekinme git gideceksen. Şimdi sende mi sıra, sende Sen de birkaç yıl al şu ömrümden. Çekinme git gideceksen. Sen Allah'tan bir hediye dedim diye zulmetme. Sen Allah'tan bir hediye dedim diye. Bu nasıl bir aşktır ki aşık sen, aşk sen, seven ben. Bu nasıl bir ihtimal, olur sen, olmaz sen, her şey sen. Bu nasıl bir duygudur, başı sen, sonu sen, sonsuz sen. Bütün doğum günlerini kutluyorum seni görmeden. Söyle kimi deliye çevirdi gözlerin, şimdi kime tatlı sözler söyler dilin? Şimdi kimin belinde o ellerin? Ne bileyim bugün geçtin içimden. Şimdi sen de mi, sıra sende mi? Sen de birkaç yıl al şu ömrümden. Çekinme git gideceksen. Şimdi sen de mi, sıra sende mi? Sen de birkaç yıl al şu ömrümden. Çekinme git gideceksen.
Sen Allah'tan bir hediye dedim diye zulmetme. Sen Allah'tan bir hediye dedim diye.
Bravo!